Üniversitesi'nin dijital içerik ödülleri. Biz de dizi olarak güzel bir ödül alacağız. Çok çalıştık, yorulduk. Artık şimdi işte bu karşılığını alıyoruz aslında. Çok keyifli. Bir de özlemişim, sizi görünce de fark ettim. Hani böyle törenleri, buluşmaları, giyinip süslenip böyle çıkmayı <laughs> keyifli geldi yani.
Evet.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Çocuklar nasıl?
Vallahi işte dizi bitti, direkt zaten Bodrum'a gittik ailecek. Evimiz var orada biliyorsunuz. Bütün yaz oradayım. Güzel vakit geçiriyoruz çocuklarla. Dinleniyorum. Spor yapıyorum, diyet yapıyorum. <laughs> Çok kendimi bırakmadan yazı geçirmeye çalışıyorum. Öyle keyifli.
Peki Kıbrıs, İstanbul hattı zor olmuyor mu çocuklarla beraber yoksa onları da genel olarak sete götürüyor musunuz Kıbrıs'a?
Yok, ben gidip geliyorum sürekli. Her hafta uçağa biniyorum, gidiyorum, geliyorum. Ya zor ve yorucu bir tempo ama bunu ben istedim ve çok mutluyum bundan da. Asla söylenmiyorum. Çünkü seviyorum işimi, aileme de vakit ayırmayı seviyorum. Çalışan anne olmak hoşuma da gidiyor aslında. Onlar da hep bunu görsün istiyorum zaten.
Evet.
Hiç yadırgamıyorlar. Gurur duysunlar istiyorum ben de. Çünkü bu güzel bir şey. Yani kadınların çalışabiliyorken çalışması çok önemli.
Evet. Kesin. Peki tekrardan Bodrum'a bir tatil olacak mı yoksa İstanbul'da
Yok yok, işte yarın döneceğim. Bugün ödül töreni için geldim. Yarın döneceğim. Gene böyle işle ilgili bir şey olursa arada gelirim.
Bu arada bikini görüntü vermekten sakınıyorsunuz genelde ama evet, eşiniz de çok bu konuda hassas anladığım kadarıyla.
Sakınmıyorum. <laughs> Yo, değil aslında. Çünkü sonuçta evimizin yeri belli.
Evet.
Herkes gelip çekiyor.
Evet yani
Bir şekilde zaten daha geldiğim ilk gün çektiler. Kim çekti bilmiyorum ama yani bir şekilde yaz sonuna kadar daha çok çekilirim.
evet.
Ama sıkıntı olduğumuz gibi çıkmıyoruz.
Evet.
ters ışık kurbanısınız herhalde.
Sizce öyle mi? Bilmiyorum yani. Oldu.
O yüzden.
Bak, olduğumuz gibi çıksak gerçekten sorun yok ama ben kendime bakıyorum, öyle görmüyorum. Hakikaten o ters ışık gıcık bir şey.
Ama bazı ünlüler paparazilerden fotoğrafları görmek de istiyorlar çoğu zaman.
Ha, belki de işte bir hani içim rahat etsin durumu olabilir haklı olarak.
<laughs> Evet, evet.
Bilmiyorum yani, olduğumuz gibi çıksak gerçekten problem değil. Şu an nasıl, kötü mü?
Yok, gayet iyisiniz.
Yani gerçekten
Yok, gayet fitsiniz her
<laughs>
yemiyorum, spor yapıyorum ama
zamanki gibi.
Neler yapıyorsunuz mesela hani formunuzu korumak için?
işte
Neye en çok dikkat edersiniz?
ya her gün yürüyüş yapıyorum, sonra antrenman yapıyorum, fonksiyonel antrenman. Bir haftadır da diyete başladım, bir 2 kilo da verdim. Yani işte şeker, karbonhidratı biraz çıkardım. Sürekli bir hareket halindeyim.
Yani normalleşme döneminde geçtik hafiften 1 Temmuz'da da tamamen.
Geçtik, evet, evet inşallah.
En çok neyi özlediniz bu süreçte? Neler yapmayı özlediniz?
Ya vallahi aslında böyle arkadaş buluşmaları, keyifli akşam yemeklerini tabii ki özledik. Müzik dinlemeyi çok özledik. Onu bir süre daha özleyeceğiz gibi gözüküyor. O biraz üzücü oldu. Yani öyle bir artık maskesiz gezme özgürlüğünü de insanı özlüyor. Çocukları böyle rahatça artık okula göndermek istiyoruz. Bakalım kısmetse artık.
Hayırlısı diyelim. <laughs> Aynen öyle.
Aşımın ilk dozunu oldum bakalım. İkinci dozunu da olacağım. Herkes de olmaya başladı yavaş yavaş.
Aynen öyle. Peki çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka bir
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
soru? Çok
Var mı
Bir fotoğraf rica
sağ olun.
başka soru?
edeceğim ben.
Çok teşekkürler.
Tabii.
Bir saniye. Tamam. Oradan müsaade etsen de.
Tabii.
Bendeyiz.